Evet arkadaşlar, artık ibrikli çalışmamızın son videosundayız. Evet, bunu biliyorsunuz yapıştırmıştık bakın. Şurası 1,5 santim yüksekliğinde olacaktı. Burayı zemine yapıştırdık. Böyle güzelce. Şimdi arkadaşlar biz A4 boyutu yapıyoruz biliyorsunuz. İbriğimizde bakın ne yapmıştık? Asetat yapmıştık ya da işte dondurma kapağı yapmıştık. Eğer 35-50 ya da 50'ye 70 ebatında çalışıyorsanız arkadaşlar bakın şuraya bir tane daha asetat koymamız gerekiyor. Onu ben özellikle söyleyeyim ki çünkü ilerleyen yıllarda bayılma ihtimali daha fazla. Şöyle küçük bir şey kestim bakın. Şuradan şu kadarcık olacak şekilde. Yani şöyle şu kısmı arkadaşlar şöyle. Şöyle. Bunu yapıştırmıştık hocam diyorsunuz. Olsun, zaten önemli değil. O daha sağlam olmasını sağlar. O yüzden ben onu küçük bir asetat kestim böyle bakın. Bunu yapıştıralım. Şöyle hani onu da göstermiş olalım, tamam mı? A4'lerde yapmanıza gerek yok ama 35-50 çalışan ya da 50'ye 70 ebatında çalışan arkadaşlarımız bunu muhakkak yapsın arkadaşlar. Hadi biz de yapalım onların hatırına. Hani yapmasak da olur ama yapalım biz de. Şöyle. Şimdi bu kuruyor dursun bir kenarda arkadaşlar. Şurada kumaş parçamız var biliyorsunuz. Bunu yapmıştık. Bunu yapıştıralım hemen isterseniz şuraya. Bakın sağına soluna dikkat edin. Şimdi yapıştırırken bakın şu hizalara dikkat edin. Şöyle falan olmasın. Ondan önce şunun kenarını bakın ben form vermemişim. Hemen elimle şöyle bakın. Şöyle. Bakın büküyorum. Büktüm. Şurayı da aynı şekilde şöyle. Şöyle. Buraya da yapalım şöyle. Şöyle döndürelim. Bakın şöyle çukurlaştırdım. Güzel bir form vermiş oldum. Hemen oraya şuraya silikonumuzu sıkalım. Şu kısma sıkıyorum arkadaşlar. Bakın şu kenar kısmının olduğu yere. Şuraları çok sıkmıyorum. Oraya çünkü şeyler falan ibrik girecek. Şöyle biraz fazla yapalım. Hemen koydum. Bakın. Hemen şu. Sağına soluna dikkat ediyorum. Şöyle yanına yönüne. Şu. Bakın şurada hafif biraz açıklık kaldı. Onu göstereyim. Şöyle hafif açıklık kalsın. Şöyle iyice preslemeyin arkadaşlar. İyice böyle bir şey gibi bastırmayın. Daha güzel görünür. Daha şık görünür. Evet, şimdi burada ibriğimizi yapmıştık. Arkadaşlar bakın. İbriğimizi artık yapılacak bir şey kalmadı. Biraz ıslak ama olsun. Şimdi ondan önce şu parçamız var bakın. Şu yerini iyice bir belirleyelim. Bakın şuradan. Neresi? Şöyle döndürelim bunu. Bakın şöyle şimdi şeyle göstereyim. Şu kısım bakın şurası, gördünüz mü? Bakın şu. Şuradan şu işareti bakın şurada işareti var. Buradan da bunu bulabilirim. Yapıştırırken öyle yapıştıracağız, tamam mı? Bu.
Ona göre şey yapalım. Hemen bunun altına ya da şuraya da sıkabilirim arkadaşlar. Hiç önemli değil. Ya da şuraya da sıkabilirim. Şuraya küçük bir silikon da sıkabilirim zemine. Hatta oraya sıktım küçük bir şey. Hatta şu kısma da çok az bir şey. Şöyle sıkalım. Zaten oraya o kap gelecek, görünmeyecek. Evet, yerini bulalım güzelce. Acele etmeyin montaj yaparken. Evet. Yapıştırdım gördüğünüz gibi. Bakın şurası elimi giriyor rahatlıkla bakın. Şöyle göstereyim. Şu. Bakın oraya zemine yapıştırdık. Tamam mı? Oraya çok sıkmanıza gerek yok. Şimdi burada arkadaşlar bunu ben aslında önceden yapıştırdım da siz görün diye yapmadım. Şuradan bakın şu kulpun olduğu yerden zaten şurada hizası var. Bakın şurası da yüksek. Buradan şuraya, şuradan bakın şu şeyinden neresi olduğunu bulabiliriz. Nereye yapıştıracağımızı bulabiliriz. Gördünüz mü? Şimdi burada bir şey yapacağız. Şöyle yerini bir kontrol ettim. Önce şunu da altını kontrol ettim. Bakın arkadaşlar şu kısımla şu kısmı şöyle kontrol ediyorum. Bakın şuraya fazla yapmıştık biliyorsunuz. Onu ben mahsus fazla yaptım. Şuradan şöyle bakın kretuarla deldim. Şöyle. Şurada biraz silikon var altta ama. Şimdi ben bunu buraya sokacağım şimdi. Şöyle yapacağım. Hatta şunu biraz fazla şey yapalım. Biraz keselim. Şu biraz fazla gelmiş. Şu kadarcık falan. Şu. Azıcık kestim arkadaşlar. Şuraya silikon gelmiş altına. O yüzden biraz girmekte zorlanıyor. Şöyle yapalım. Aslında sağında solunda şunlar olmasa daha rahat koyacağım. Şimdi onlar yapıştırdım kaymasın diye yapıyorum. Uğraşıyorum. Şöyle sokmaya çalışın arkadaşlar. Bakın. O girecektir zaten. Şöyle. Şu. Eğer girmiyorsa bakın bu geri atıyor. Neden geri atıyor? Çünkü bu biraz daha şuradan kesmem lazım. Fazlalık var. Aslında bunu yapmasam bile olur arkadaşlar. Bakın. Hatta onu yapmayalım. Ben yapılmışını da göstereyim. Bakın yapmasanız bile olur. Yalnız şunu kurmasını şey yapın. Şöyle olacak bu. Zaten bakın şu dayanak yeri şurası olacak. Yani şuralara falan silikon hiç sıkmayacağız arkadaşlar. Şunu ben özellikle şu kısmını göstereyim de orayı da görmüş olun. Biraz daha kestim bakın. Buraya sokacağız onu. Yerini bir ayarlayalım. Ben bunu özellikle sizinle beraber yapıyorum ki siz de görün neyin ne olduğunu diye. Şöyle soktum, evet. Evet, altta silikon olduğu için atıyor arkadaşlar. Biraz daha kesmemiz gerekiyor demek ki. Hiç önemli değil.
Şöyle biraz daha keselim ayarlamasını. Şöyle. Evet, oraya bir silikon sıkalım tığımızla. Şu kısmı arkadaşlar bakın şöyle. Az bir şey, hani şu hani çıtlattığımız yer var ya, biraz daha sıkalım. Şöyle. Hatta şu kısmı biraz bakın şunun şeyimizin şu alt kısmını biraz daha silikon yapalım. Çok değil. O böyle hani iyice sağlam olsun diye. Zaten şu kısmı tutturacağız. Evet. Girdi şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burada bunun atma ihtimaline karşı bizim biliyorsunuz şu şeylerimiz var. Enjektör iğnelerimiz var. Montajlarda çoğu zaman bizim videolarımızı izleyenler görmüştür. Bunları kullandığımızı. Bakın şöyle saplıyorum bunu. Bakın bunu atmasını engelliyorum. Yalnız ondan önce şuraya yapmadan önce şuraya da silikonumuzu şuraya şu kısma da sıkalım ki o da orada kurusun. Aslında şunun biraz daha iyi kuruması lazım. Onun çünkü yapıştırma yerimiz şurası bakın arkadaşlar. Şu ibriğin geldiği alt kısmı. Azıcık bir şey sıkacağım şimdi. Burası zaten montajın en önemli yeri arkadaşlar. Hiç acele etmeyin. İnanın bana rahatlıkla yapacaksınız. Evet bakın orayı da yapıştırdım. Az önceki asetatı neden yapıştırdığımı gördünüz değil mi? Sebebini anladınız şimdi. Evet. Şimdi bu atmıyor gerçi de hani atma ihtimaline karşı şöyle bakın biz iğnelerle de şöyle sağından şöyle yapıyorum. Mesela sapladım iğneyi, gördünüz mü? Onu tutturuyorum. Şu. Evet ama şu an ona bir gerek yok arkadaşlar. Zaten şurası tuttu. Ben onu hani size şey için gösterdim. Şuraya saplayalım şunu dursun. İşimize yarar belki. Evet şimdi tüfeğimiz de bitmişti biliyorsunuz. Saplamıyorum. Hani ben bunu size göstermek için yaptım. Bazen böyle atar. Şu kısmı da arkadaşlar biraz şöyle bakın şöyle şey yaptı ya. Şöyle biraz altına, bu biliyorsunuz bildiğiniz köpük. Strafor yani şöyle şöyle koyun. Biraz yüksekçe koyun. O öyle kurusun, tamam mı? Şu biraz şöyle basıldı. Şu tarafa doğru yapalım. Evet. Şimdi geldi tüfeğimize sırada. Bakın tüfeğimizde neyin altında? Şunun altında. Şu kumaşın altında. Hani silikon sıkarken şuradan şu kısımdan sürün dedim ya, sebebi o. Hani silikonu şuradan sıkarsanız şuralarından hem silikon görünür hem bir de şu tüfeğimizin yapışması zor olur. Hemen silikonumuza da tüfeğimize şurada bir bakın çok sıkmıyorum.
Bu kadar yeter arkadaşlar şu. Bakın şu kısmı sadece şuradan şuraya kadar sıktım. Her yerine böyle boydan boya yapmadım. Boca yapmama gerek yok. Şu kısmı içine sokalım. Bakın şuradan kontrol edin. Şu şeyi şu alttaki yerinden. Şu tüfeğin şu kısmı şöyle yapalım. Bakın şu kısmı havada kaldı. Şöyle. Şimdi onda şunu yapmıştık hatırlıyorsunuz. Bakın bunu küçük bir dokunuş yapacağız demiştim. Bakın arkadaşlar kurudu bu. Nasıl bir şey oldu bakın. Sadece arkadaşlar şu azıcık şöyle şöyle yaptım ki bakın şurada bir boşluk oluşsun, meydana gelsin dedim. Şu. Şurada da bakın. Gördünüz mü? Hani şöyle şöyle değil yani. Bu. Ben bunu böyle yaptığım zaman şöyle elimle o oluşuyor. Bakın arkasına bakın. Şuraları bakın, şurada beyazlıklar kalmış. Onları siyaha boyayalım ki onlar sağından solundan böyle sırıtmasın beyazlar. Kötü görünüşleri ortadan kaldıralım. Yani şu bakın. Şimdi bunu da koyalım yerine. Hemen bunu da az bir silikon sıkalım şu dip kısmına. Hemen tüfeğin altına şöyle. Onu da şöyle, cımbızımız nerede? Şöyle bastıralım ki. Bakın şu şeyin, tüfeğin hizası. Yine şu hizaya bakın, şu tüfeğin şu hizasına da dikkat edin, tamam mı? Şu kısmına da. Şöyle bastıralım. Evet. Şimdi bu da tamam. Geriye kaldı kamamız. Evet, kamamız nerede? Burada. Evet, kamamızın arkadaşlar dediğim gibi bakın detay olarak 35-50 ya da 50-70 yapanlar şurada şerit var ya, bakın şu şerit. Şuradan daha net göstereyim. Bakın şu kamanın şu şeridi var. Şöyle. Buraya ayrıyetten şuradan 0, 0, 0 kesip şöyle. Buradan 0 kesip buraya yapıştırabilirler. Şuraya yapıştırabilirler ama bunu tabii şunların altına yapacağız. Bunlar bunu sökecekler ya da önce onu yapıştıracaklar, bunları sonra yapıştıracaklar, tamam mı? Ben yapmadım, küçük olduğu için yapabiliriz de. Evet, şöyle bakın. Bunun altına da hemen silikonumuzu sıkalım. Hatta biraz daha fazla sıkalım. Şu. Şöyle. Evet. Şimdi bakın şuradan makasımız. Bu kamanın şu kısmının olduğu yerde şurası arkadaşlar. Şöyle şu içine girecek. Şu kumaşın iç kısmına girecek. Şuraya ben fazlalık yapmıştım. Şu kısmını fazlalık yapmıştım. Kumaşı sıfırlamamıştım. Şuraya bakın. Orayı da sıfırladım.
Şöyle boyadım. Şu iki kısmının olduğu yeri bakın zaten renginden de belli. Kumaşın içine girmiş, iç kısmına girmiş. Şöyle yapacağız yani bakın. Şurayı hafif kaldıralım. Şu kumaşımızın şöyle içine girdi bir gördünüz mü? Evet. Bu. Bu zaten açıkta. Evet arkadaşlar, şu şöyle hafif şöyle kaldıralım bunu. Bu buraya preslenmesin şöyle. Evet, muhteşem bir çalışma sona erdi. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada arkada, şurada yanda, şu altta şu şeyin, şu siyah görüntü var ya. Şimdi ıslak olduğu için çok elleyemiyorum. Kayar mayar diye. Şöyle rütuşlayın, tamam mı? Görüntüler olmasın. Mesela şimdi şurada bakın şu şeyin çanağın içinde şu görüntü var. Onu şöyle şey yapalım. Şurada şu görüntü var. Oraya böyle siyahla boyayalım. Şurada kenarda var. Oraları rötuşlayın arkadaşlar. Şimdi kaldırmak istiyorum da ıslakken de kaldırmak istemiyorum. Evet. Bakın. Gördünüz mü? Şuradaki boşluk. Şöyle. Yavaş yavaş şöyle. Bu kuruyunca tabii şunu alacağız arkadaşlar. O hafif biraz daha aşağı inecek. Bakın. Şöyle 1,5 santimde hatırlayın burayı. Burayı yapıştırmıştık. Tabii şu kısım önemli değil, o kadar değil. Arka kısımdan yapıştırmıştık. Evet, şöyle. Yine bakın hiçbir şey yok. Hatta şunu ben şöyle birazdan gene koyarım. Şunu da alalım. Şöyle bir kamerayı elime alayım. Güzel şöyle çekelim. Evet. Detay çekelim biraz. Yandan şöyle baktığınızda bakın hiçbir şey görünmüyor, gördünüz mü? Tabii şurada silikon görünüyor hocam diyorsunuz şurada. O kadar da görünmez arkadaşlar artık. Yani ben böyle yaptığım için görüyorum. Buna çerçeve gelecek, şey gelecek. Oradan o görünmüyor. Şöyle. Şöyle şu alt zeminini gösteriyorum size. Bakın. Şuradaki şunu görüyorsunuz. Bakın tüfeği tam zemine oturtmadım. Şöyle. Zaten şu kısımdan yapıştığı için arkadaşlar şurası azıcık havada kaldı yani doğal olarak. Öyle olması lazım. Şurayı çevirelim.
Evet bakın. Şöyle. Buraları tam şu kısımları arkadaşlar tam oturtamayabilirsiniz. Oturtabildiğiniz kadar göze çok kötü görünmeyecek kadar oraları halledersiniz. Ben inanıyorum sizin yapacağınıza. Çünkü bana özelden çok güzel resimler atıyorsunuz, inanın. Ben de çok mutlu oluyorum. Bakın son bunları görüntü. Evet. Evet arkadaşlar, hadi bakalım geçmiş olsun. Otantik ibrik çalışmamız da bitti. İyi günlerde kullanın.